Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 eve güveci.
Sekizinci bölümden merhaba. Buğra gene bunu daha önce oynamış. Bensiz. O yüzden o başlayamıyor. Bu, bu nasıl bir oyun?
Yani her zaman orada oluyor bir şey.
Ha, ne yap, ne yapacağız burada biz şimdi? Parkur mu yapacağız?
Parkuru yap bakayım.
Ben de bir parkur yaparım ki.
Ama çok güzel yaptım bu sefer.
İpten geçemem ki.
Ben geçeyim. Aa geçtim.
Geçtim ha. Oy, artık noob, noob değilim diyecektim ama noob'un ta kendisiyim.
Ver ben geçeyim.
<laughs> Burayı ben geçene kadar akşam olur ha.
Ver ver. Anne ben hepsini oynayayım oynayayım yanıma geleyim.
Tamam.
Hatırlamıyorum vallahi tuş nerede.
Sekizinci bölümde miyiz? Bakalım burada neredeymiş tuş? Sonunda mı ki? Evet, sonunda.
Gördüm orada.
Geldik ikinci bölüme. Burada nerede olabilir? Oy, orada değil mi?
Bu yok. He parkur var gene bak.
Hmm.
Aa orada.
Parkurun sonunda.
Gördün değil mi?
Oy, düştün.
Ay!
Düştün, düştün dostum, düştün.
Ben de düşebilirim ama ben de profesyonel değilim yani.
Ben de profesyonel değilim. Ama benden iyi oynuyorsun yani. Annene de öğrettin ya. Artık annen de oynuyor.
Yani sen de artık parkur yapabiliyorsun. Kaça geldik?
Kaç? Üçüncü odadasın. Bunda hep parkur yapılıyor demek ki o bir bölümlerinde. Bakalım bu tuşu da bulalım. Ay, iplerden geçemiyorum ben. Ay, ta oradaymış tuşta. Ay.
Biraz. Aa delik var.
E, oradan nereye gittin?
Delik buldum. Aşağı atladım.
Ay.
Ben orasını yıkanma yeri sanmıştım.
<laughs> Ay işte gördüm.
Kaça gel. Ana doğruyu bulmamız.
Aa, nasıl bulacağız doğruyu?
Bak bir.
Yeşil ilke.
Hayır. İkincisine ben bunu atladım.
İlk turuncu. Mor değil. Mavi atla bakayım.
Maviymiş.
Mavi.
Hangisidir?
Kahverengi.
Aa şurada görüyorum. Bak şurada.
He, orada da oraya kadar gitmemiz lazım.
Kahverengi atladım. O doğru çıktı.
Pembe attı bu sefer de.
Oo, hani son bir tane kaldı. Hadi yapalım ya.
Hangisi hangisi olabilir sence?
Hadi söyle.
Bence mavi olabilir.
Hayır.
Ay değilmiş. Değilmiş, değilmiş. Hmm, turuncu.
Buydu.
Mavi. Kahverengi. Pembe. Şu kırmızı mı?
Kırmızıydı.
Hadi bakalım. Tuşu da buldun. Hey, o ne böyle? Yılanlı yol, yılanlı yol. Yılanlı yol mu? O nasıl böyle? Ay. Ben tövbe bismillah geçemezdim buraları.
Hayır.
Ay, çok zor. Buran da burnu akıp duruyor.
Akmıyor ki. Yani zor burası. Durarak geçeceğim. Nasıl olacak sence? Duracağım. Yani duracağım. Allah.
Ah geçtim. Bravo sana.
Bas, basıyorum. Hangi kapıdır?
Mavi.
Aa, doğru.
Pe mor.
Aa!
Geri başa geldin. Mavi. Mor. Mavi. Bir mavi.
Yeşil ya.
Yeşil.
Yeşilmiş.
Ne olsun?
Bunu geliyor bana. Hayır.
Mavi. Mavi.
Kahverengi. Oo, doğru bildim. Nerede? Hayır, yukarıdaymış.
Nerede? Hmm.
Ok gösteriyor. Delikler var.
Vay, yüzeceğiz mi burada da? Ay,
Aa, buradakini hatırladım sanki bir, bir yerdeydi.
neredeydi?
Ama buraya neden çıkamıyorum? Aa, ne?
Yüzemiyorsun. Yüzmeyi bilmiyordum ben çünkü. O yüzden.
Şurada. Ben geri gideceğim.
Geçmeye çalışayım sen tek.
Ver ver. Hayır ya.
Tamam, oradan da geçtik. Başka?
Başka delik yok işte.
Yukarı çıkacağız o zaman. Yukarı çık. Başka delik kalmadı.
Çıkıyorum.
Yukarı çık.
Çıkınca da bir şey olmuyor ya.
Çıkınca vardır orada belki. Buton.
Tamam çıkıyorum ya. Çık.
Bak çık orada, orada olabilir. Gene başa geldin.
Hayır baş değil ki.
Var mı bura? Aha, yok.
He. Oo be.
Hoş be sonunda.
Ben burada. He, şunun altındaymış. Düştüm.
Çok uğraştırdı bizi Deniz.
Evet. Oysa ki sondaymış değil mi? Burası gözümü aldı.
Bunun sonuna gelip bitirelim, tamam mı? Geri kalan da yarın çekeriz. Oldu mu?
Tamam. Ay yapışım çarpmadı.
Heh.
Bastım butonu da ben.
Oy.
on birinciye gelmişim.
Ay. Bu ne böyle? Gitgide zorlaşıyor mu ne? Ha, içeri mi giriliyordu oradan?
Sadece bir denedim gülüyorum diye. Aa!
Dolabın içinde miymiş?
Şurada yanda bir şey gördüm, bastım.
Bu ne ya? Bu ne? Kaçıncı odaya geldin sen?
Bir yer buldum. Aa!
Ee, kaçtayız?
Basıyorum burada. Ee!
Aha, senin yanına geldik.
Bekle, bu parkurda yapayım, görmüştüm.
Merhaba Buğra. <laughs> Sonunda.
Merhaba. Anne şunun arkasındaydı ya.
Ağacın mı?
Şunun arkasında ağacın, evet. Ağacın arkasında. Geldin mi?
Ne gördüm. Tamam. Oy, bu ne oğlum?
Neredeyiz biz ya? Hani karanlık bir yere girdim, bir yere çıktım. Hani ok gösteriyor. Oku takip edelim be.
Edelim bakalım.
Belki bizi ulaştırır.
Kaçıncı bölümdeyiz? Ee, o kayboldu geri.
Buraya göster. Ok neredeyse?
Ha, buradaymış.
Ok nerede?
O kayboldu. Burada mı arayacağız acaba?
Burada mı? Bekle, ben şurada bir oku bulmaya çalışayım. Yok ok. Ok yok.
O zaman burada bir yerde buton.
Sen etrafını gez. Ben de araştırayım içeride.
Bu kadar geniş alanda nasıl bulacağız be?
Anne ok çatının üstündeymiş.
Ya, oraya mı gideceğiz?
Anne ok bize sadece parkurun yönünü göstermeye çalışıyormuş anne.
Nasıl parkurun yönünü?
Yani ince yolun yönünü göstermeye çalışıyormuş. İki saattir. Yani anladın mı?
Ay, gene mi ince yol? Nasıl geçeceğiz buradan?
Geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. Ama bir sürü ya. Çok uzun bir yol yapmışlar. Anne seni görüyorum. Beni görüyor musun?
Evet görüyorum ama ben oraya kadar gelemem oğlum. Çok ince ya. Düştüm düşeceğim diye yürüyorum yani.
Ya düştüm. Ben düştüm. Senin...
Neden böyle ipli yapmışlar ya?
Ben düştüm anne.
Düşelim diye değil mi? Ah ben de düştüm ağacın üstünden. Ağacın üstünden çıkabilir miyim ki buraya? Çıkamıyorum ağacın üstünden. Aha çıktım.
Anne beni bekle orada, geliyorum.
Oy geri düştüm.
<laughs> Hadi anne ya beni beklesen.
Anne ben zaten gidemiyorum. Seni zaten beklerim. Ben aha düştüm ben de. Ya başka yolu yok mu bunun ya? Orada mı illaki buton?
Galiba orada anne.
Çok zor ama annem ya. Gidemeyiz bence ona.
Bence orada.
Sen git o zaman bul bakalım orada mıymış.
Varsa ben seni de oynayayım.
Varsa beni de götür.
Oynayayım ama uğraş.
Ha şuralarda gizli bir merdiven falan olması lazım yani. Ben oradan nasıl geçeyim?
Ama uğraştırabilir bu bizi.
Bayağı uğraştıracak. Bu bölüm zaten bizi mahvetti. Çok uzun oldu bu bölüm.
Öbürkü bölüm de çok uzun olmuştu.
Evet bayağı zor. Bu neymiş arkadaş ya? Başka yerde niye tuş yok acaba? Bence boşuna vakit kaybetsinler diye koymuş olabilirler. Hı?
İşte ben de ağacın oraya düştüm, çıkamıyorum geri. Anne ya, çıkamıyoruz.
Çıkamıyoruz. Bu bölüm çok zormuş değil mi? Acaba var mı sonda? Var mı sence?
Bence var ya ama çok uzun işte.
Çok uzun ya. Ben imkanı yok çıkamam.
Ama ben çıkabilir miyim?
Anne seni görüyorum, beni görüyor musun?
Göremiyorum.
Üste bak, ben parkur yap.
Ay incecik, incecik ağaçtasın sen.
Gördün mü şimdi?
Gördüm. Başka yolu yok yani, illa oradan mı gideceğiz? Çok zormuş bu ya.
<laughs> Pratik gibi. Değil mi?
Doink. Kafam girdi ya.
<laughs>
Ne yapıyorsun burada kediş? Sen de mi düştün oğlum?
Düştüm evet.
Kafam girdi gene.
<laughs>
Gözümün önünü bulamıyorum ya, gene kafam girdi. Oy. Oy, bu bölüm çok zor. Ne yapacağız dostum? Kendimi kaybettim, bulamıyorum.
Sarı bir kapı, kapı gördüm anne.
Oy.
Sarı bir kapı.
Karakterim bozuldu.
Nasıl bozuldu?
Kendimi göremiyorum. Ha.
<laughs>
Buraya girmişim. Ben de neredeyim diyorum.
Anne ben direkt yürüyerek gidebiliyorum.
Ya.
Direkt yürüyecekmişiz. O zaman. Ama ince yol efsane bir zor yani, değil mi?
Ay evet, çok zor ya.
Yapacağım ben ya. Ben...
Evet, <laughs> Buğra'nın enerjisi bitti. Burası da son parkurdu arkadaşlar. sekizinci bölümün sonunda bu burası bitiyor.
Bir, bir de
Zaten burası sondu. Bunu çekemeyeceğiz çünkü geçemiyoruz. Çok yorulduk.
ama, ama her zamanki gibi de Buğra da gene tamamladı.
Görüşmek üzere. Heh. Öyle diyelim, gel beraber. Bu dokuzuncu.
Görüşürüz.